Dünyanın en tatlı ve sevimli zindanında esir olmaya ne dersiniz?
Büyük bir köpek.
Çınar'cığım babana bak. Sonunda geldik Zindancık koyuna.
Anne bu çok büyük bir köpek.
Küçük ama güzelliği baş döndürücü olan Zindancık Koyu, tekne turlarının değişmez durağı haline gelmiş. Biz Zindancık Koyu'na çok uzun zamandır gitmek istiyorduk. Harika bir denizi var buranın. O kadar temiz ki 20 metreden dipteki kumları çok rahat görebiliyorsunuz. Sonunda beklediğimize değdi. Bu koyda denize girebildik ve çok güzel zaman geçirdik.